Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kıyır kıyır ağızda dağılan çok lezzetli ıspanaklı pastırmalı kiş tarifi hazırladım. Çok kısa sürede yapabileceğiniz bu kişin lezzetine bayılacaksınız. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk önce ıspanaklı iç harcımızı hazırlıyoruz. Tavanın içerisine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağını koyuyorum. Küçük küçük doğramış olduğum kuru soğanları ekliyorum. Tarifim için 1 adet kuru soğan kullandım. Ocağımızın altına orta ateşe getiriyoruz. Kuru soğanların diriliği geçinceye kadar kavuruyoruz. Yarım kilo ıspanağı küçük küçük parçalar halinde doğradım. Diriliği geçmiş olan kuru soğanların üzerine döküyorum. Şöyle bir yaydıktan sonra tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Arada bir tencerenin kapağını açarak ıspanağımızı karıştırıyoruz. Çok kısa sürede piştiğini göreceksiniz. Ispanaklar ilk önce suyunu salacak, daha sonra tamamen suyunu çekinceye kadar pişireceğiz. Ispanaklar biraz kavrulduktan sonra içerisine 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiberini ekliyorum. Baharatlar birbirine geçinceye kadar güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğumuz ıspanaklı iç harcı yeteri kadar pişti, soğuması için kenara koyuyoruz. Kiş hamuru için yoğurma kasesinin içerisine 125 gram oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağını ekliyorum. Spatula ile tereyağını biraz eziyorum. Daha sonra oda sıcaklığında bekletmiş olduğum bir adet yumurtayı ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Güzelce karıştırmış olduğum tereyağı ve yumurtanın içerisine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Çeyrek çay bardağı suyumuzu da koyuyoruz. Bu arada da karıştırmaya devam ediyoruz.
Tarifim için 2,5 su bardağı un kullandım. Unun ilk önce bir kısmını koyup spatula ile karıştırıyorum. Hamur ağırlaşıncaya kadar karıştırmaya devam edeceğim. Hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra spatulayı içerisinden çıkartıyorum. Hamurun içerisine 1 çay kaşığı kabartma tozunu ekliyorum. Yumuşak bir kıvam elde edinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun yumuşaklığına göre de un takviyesi yapabilirsiniz. Ben toplamda 2,5 su bardağı un kullanmış oldum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Kiş hamurumuzun kıvamı oldukça güzel oldu. Tezgahın üzerine alıyorum. 1 dakika boyunca da tezgahın üzerinde yoğuruyorum. Hamurumuzu büyükçe bir beze haline getiriyoruz. Beze haline getirmiş olduğum hamuru tekrar yoğurma kasesinin içerisine koyuyorum. 1 saat boyunca buzdolabımızda dinlendireceğiz. Biz de ıspanaklı iç harcımızı hazırlıyoruz. Soğumuş olan ıspanaklı iç harcını kasenin içerisine boşaltıyorum. Üzerine yarım paket kremayı ekliyorum. Krema ve ıspanak güzelce birbirine karışıncaya kadar karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum ıspanaklı iç harcını kenara koyuyorum. Yuvarlak borcamların en küçük boyutunda olanı alıyorum. Taban kısmını sıvı yağ ile yağlıyorum. Borcamımızı da kenara koyuyoruz. 1 saatin sonunda kiş hamurumuz artık işlenmek için hazır. Tezgahın üzerine koyuyorum. Parmaklarımla biraz genişlettikten sonra merdane yardımıyla tepsinin ebatına gelinceye kadar açıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Kiş hamurunu yeteri büyüklükte açtım, ikiye katlıyorum. Borcamın taban kısmına yerleştiriyorum. Tepsinin tabanından bir parmak yüksekliğe gelinceye kadar parmaklarımla güzelce bastıra bastıra genişletiyorum. Daha sonra çatal yardımıyla taban kısmına delikler açıyorum. Kiş hamurunu tepsinin taban kısmına güzelce yerleştirdim. Ispanaklı iç harcımızı ortasına döküyoruz. Ispanaklı iç harcını eşit olacak oranda yayıyorum.
Ispanaklı kişimizi fırına götürmeden önce 3-4 parça pastırmayı küçük küçük parçalar halinde bölerek üzerine koyuyorum. Bu arada fırınımızı 180 derece alt üst ayarı açtık. Kişimizi daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda pişireceğiz. İlk aşama olarak 20 dakika boyunca pişiriyoruz. 20 dakikanın sonunda kişimizi fırından çıkartıyoruz. 70 gram kaşar peynirini rendelemiştim. Bunu üzerine serpiştiriyorum. Daha sonra tekrar 180 derecede sıcak olan fırınımıza götürüyoruz. Üzerindeki kaşar peyniri tamamen eriyinceye kadar pişiriyoruz. İlk pişirme 20 dakika yapmıştık. Son pişirmeyi de 10 dakika yaptık. İlk sıcağı geçer geçmez servis için hazırlıyorum. Üzerine servis tahtasını koyarak ters çeviriyorum. Daha sonra kesip servis edeceğim tahtanın üzerine tekrar ters çeviriyorum. Sizlere bir de bu leziz ve tadına doyamayacağınız kişimizin iç dokusunu göstermek istiyoruz. Kiş hamuru kıyır kıyır oldu, çok lezzetli oldu. İç harcı da muhteşem. Oldukça kolay yapabileceğiniz pastırmalı ıspanaklı kişi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.